Hazır mısın lan? Atla! Atla! Gelin sütükler!
Mermi.
Mermi bitti, çık! Ve bitti lan sikim!
Ah!
Aa! Ananı sikim, üstüme düştüm. Aa, öldürdüm, tamam.
Ah!
Ananı sikim, mermim yok, öldür şunları. Aa! Bu arada ben bir Big Magic. Bir kart seç. Bir kart seç hemen. Ananı sikerim. Arkamı kolla.
Arkaya bak.
Götümü kolla.
Göt kapalı, göt kapalı sadece bak.
Aa!
Ananı sikeyim, tek attı.
Hayır! Mermi bitti, kaldım burada.
Alabiliyorsan benim silah al. Tamam. Nereye attın? Arkaya mı?
Ananı sikeyim, önü açtım, gel.
Yukarı mı?
Gel gel gel. Bunu sat. Lan çekil!
Adam blokluyor oğlum seni.
Lan orospu çocuğu. Üst kata, üst kata, üst kata gel. Kolla, arkayı kolla.
Arkana bakıyorum, arkana bakıyorum.
Mermi bitti, çık. Vur şunu. Of, çok iyisin, devam. Tamam, çok iyisin, devam.
Arkam gelecek.
Bakıyorum. Girdim içeriye, temiz gel. Çok geliyor, çok geliyor, öldüm.
Aa mermi.
Ananı sikeyim.
Aa ananı sikeyim. Burada bir sandık.
Bas girelim buradan.
Oyna yavrum. Arkandayım.
Bir daha var.
55.
İkiymiş. Üç.
55 miymiş?
Mermi yok. Köşeye dönünce hemen yanında. Çok iyisin. Üst geliyor, aşağı atlayacak. Hop, düştü biri.
Atladı aşağıya.
Biri daha. Bir müşteri daha. Mermi yok.
Şuraya bir atlayayım.
Of.
Evet işte o yüzden.
Help diyor adam.
Reload atacağım.
Çok iyi.
Sen de kapı.
Dur. Aldım. O da yattı.
Çık geriye. Çık geriye, mermi yenile. Ben bakıyorum sana.
Adam bizim arkayı kolluyor.
Önün. Ne öldüm ben?
Orospu çocuğu.
Arkadan geldi.
Ananı sikeyim, arkan gelmiş. Aa! Mermi bitti, dur. Koruyun beni. Koruyun beni.
Severim. Şapkanımı almış.
Gelmedi.
Kapı kapanmış. Ha siktir. Ah! Ananı sikim ıskalasam ölüyordum.